Et tadında istiridye mantar tarifiyle karşınızdayız. Öncelikle istiridye mantarlarımızı jülyen usulü doğruyoruz. Tavamıza bir kaşık tereyağı ve biraz sıvı yağ ekliyoruz. Yağımız tamamen eridikten sonra üzerine mantarlarımızı ekliyoruz. Mantarlarımız kavrulurken biz de bir yandan soğanlarımızı doğrayalım. Mantarlarımız suyunu çektikten sonra doğradığımız soğanları üzerine ilave edelim. Daha sonra güzelce karıştıralım. Biraz toz biber, kekik, karabiber ve tuz ilave ediyoruz. Tamamen kızardığı zaman yemeğe hazır hale geliyor. Afiyet olsun.